Hoş geldiniz. Günaydın, günaydın. Başımıza hoş geldiniz.
Başkanım hoş geldiniz. Muhtarlarımız sıralandık.
Çok memnun oldum. Merhabalar.
Sayın Başkanım hoş geldiniz. Tire Büyükkale Mahalle Muhtarı Emekli Polis Necdet.
820 metrekarelik sundurmamız var başkanım. Bir güvenlik binamız var. Yani 120 metrekare kafeterya binamız var. Arkada da 200 metrekare 4 tane ofisin olduğu bina var başkanım. Tamam. Yerlerimiz yüzey sertleşici betonla yaptık başkanım. İsterseniz.
Evet.
Başkanım 60 tonluk bir kantarımız var. Üreticilerimizin kullanabileceği hizmetinde. Aynı zamanda içeride 230 metreküplük bir soğuk hava depomuz var.
Kendi şeyimiz başkanım.
Eyvallah, çok güzel.
Nasılsınız, iyisiniz başkanım?
Eksik olma, sağ olun.
Sağ olun. İyiyiz başkanım, hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim.
Tire'de 4 köy olmak üzere bu bölgede toplam 47 köyde 212 üreticimizi bu mücadele desteklerimizden faydalandırmaya çalışıyoruz. Kestane kanseri biliyorsunuz çeşitli mantar ve ciddi anlamda kestanelerde verim sebebine neden oluyor. Biz de bu kapsamda bazı bazı çalışmalarımızı bu desteğimizi sürdürüyoruz.
Diğer illere pazarlama tabii canım. Bir aracısız kazandığı bir ortam oluşturduğumuz hem de üretici kooperatiflerin burada toparladığı ve direkt nakliye yaptığı bir alan oluşturuyor. Soğuk depoları var ama yetersiz değil. Piyasaya çıktığında mevsiminde çok olduğu için düşüyor ama soğuk hava depoları en çok maliyetli depolama imkanı sağladığı için ürün mevsimsel olarak ortada olmadığı zaman üreticinin daha yüksek paralara satıp para kazanması.
Bunu gerekli şekilde değerlendirmek proje aşamasında
Kafeterya.
Burada mutfak var başkanım.
120 metrekare kapalı.
Yan tarafta tuvaletler var başkanım. Bay bayan ve engelli ve engelli var başkanım.
Deposu var. Oraya da 900 metre çalışmamız olacak. Muhtarlarımızın istediği kısım şu maviyle olan kısım.
Evet. Tamam. Güzel. Buraya da yeni planda bakarız.
Evet, bakıyoruz.
Şöyle bir yola bakalım isterseniz.
Sağ olsun Aslan Başkanım da haberiniz olsun. Şu an tarlalarımız da verimli. Başkanım.
Evet. Öyleymiş. Öyleymiş, okudum. Bizim yetiştirdiğimiz buğday dünyanın en büyük rezervine sahipti. 7 ülkesinden biriydi Türkiye dünyanın. Kendi kendine yeten ekonomisi olan, doğru tarım politikalarıyla, doğru sulama teknolojileriyle, doğru ekim kararlarıyla bu hikaye değişebilir. Bizim de yapacağımız iş bu. Değiştireceğiz. Trazlı'ya.
Trazlı'ya gelmiştik. Teşekkür ederiz. Elinize
İyi olmuş, güzel.
Köy var. Tam şu arada. Yani Sayın Başkanım burayı güzel bir şekilde böyle Kur'an kursu çok amaçlı bir salon.
Kur'an kursu, kadınlar için Çok amaçlı bir salon.
Olabilir.
Bu şeyi de öldürmek istemiyorum. Evet.
Burayı yaptığımız zaman
Sarmanla sınır. Karşı tarafta Sarmanla sıkıntı yok duvarlarda.
Kiriş eklemişler. Kiriş eklemişler. Düşün ki kirişsiz geçmişler zamanında.
Düğün salonu yoktu.
Tarıma çok yakın bir alan ve sahada bir kooperatif var, sulama kooperatifi, Karateki Kooperatifi. Aynı zamanda sanayinin uygun olan dalları var. Mesela Susam fabrikası var. Bizim alanımız, yani genişleme alanımız. Şurası da bir geri kazanım ünitesi kurarak suyu elde edip biz onu DSİ bölge müdürümüzle de bir konuşalım.
Bence yani biraz Baskı yapmamız lazım.
Üçlü oturalım masaya başkanım.
Sonuçta bizim yeraltı kaynağımızı tüketiyor.
Hepimizin kaynağı, evet.
Şimdi orada yaparız. Dolayısıyla bilme şansı var diye düşünüyorum.
Evet, burada yapılacak. Dezenfekte edip veriyoruz sahaya. Yani A sınıfı su elde ediyoruz.
Güzel. Peki efendim. Evet. Ağır metal yok. Hemen ayrılıyoruz.
Zaten tam çalışmış. Yosunlanma ve çökeltme var. Onun için öyle duruyor. Halbuki şurada başkanım. Şuradan akan suyun tabii duruluğu oradan net görünüyor.
Bakar mısınız?
Şu akan
Çıkış suyu.
Çok güzel. Hakikaten berrak yani.
Tesisinden sonra çıkacak olan suyun
Ve Sanat bir bölümünü de TOKİ evlerindeki yeni ürünlerinden bahsediyor. Çok olan tarımsal sulama.
Başkanım yazın burada toplandı.
Burası da hakikaten sırtını da tam şeye vermiş.
Evet, Maltepe'nin eteği oluyor artık burası.
Çok güzel.